Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sumatra Games'ten Görkem. Bugün ufak bir not videosuyla yine karşınızdayım arkadaşlar. Fakat webcam'im e, şu an kapalı, ufak bir sorun var. Güncelleme yapıyorum. Ondan dolayı webcam'i koymadım arkadaşlar. Her neyse, konuya hızlıca gireceğim. E, iki tane önemli notum var. Onları dile getireceğim. Bunlardan bir tanesi arkadaşlar, bu videonun altına lütfen oyun istekleriniz varsa dile getirin arkadaşlar. Onları araştırıp e, eğer ki kafama yatarsa sizlerle birlikte oynayacağız arkadaşlar ve videolarını çekeceğiz. İkinci not olarak da e, bir hafta boyunca oyun videosu gelmeyecek arkadaşlar. E, Facebook'tan falan ulaşabilirsiniz. Her türlü konuşabiliriz ama e, dediğim gibi bir hafta boyunca video gelmeyecek. Nedeni ise de e, misafir geliyor. Bir de ufak tefek işlerim var. Onlarla uğraşacağım. Onlar bittikten sonra da e, rahat bir şekilde oyun videosu atmaya devam ederiz arkadaşlar. Beraber de oyun oynayabiliriz. Her neyse, bu iki önemli notu da söyledikten sonra üçüncü nota geliyorum arkadaşlar. Üçüncü notta şöyle ekrana bakıyorsunuz. Ortada bir Metin iki görüyorsunuz. E, solda da bir yazı görüyorsunuz arkadaşlar. Şaşırmış bir şekilde. E, gördüğünüz gibi diğer altı oyunu zaten serisini getiriyoruz. Oynuyoruz sizlerle birlikte ya da tek başıma oynuyorum arkadaşlar. E, fakat şöyle bir e, düşünüm taşındım. Hatta oynadığım oyunlarda da çok sıkıldım. Neden sıkıldım? Yeni oyunlarda, e, şu iki üç senelik oyunlarda arkadaşlar sırf göreve dayalı olay var. E, görev yap, görev yap, görev yap. Sonuç kasılıyorsunuz, item kasıyorsunuz, eyvallah da. Hatta olayı P V P'ye döndürüyorlar da. Fakat insan sıkılıyor. Eski oyun tarzını arıyor. Şimdi Knight ya da Silk ya da Metin iki gibi oyunlarda efsane oyunlar ve hala o düzeyde ilerliyorlar. Ee, gönül isterdi ki Metin ikide hile olmasaydı, hack olmasaydı. Ee, şu an hatta size onu soracağım. Eğer ki kafanıza yatarsa ben Metin ikiye başlamak istiyorum arkadaşlar. Ama şöyle bir notum var, önemli bir kuralım var. Hiçbir şekilde hile ve hack programı kullanmayacaksınız. Beraber sıfırdan başlayacağız. Bir klan kuracağız. İşte gideceğiz maymunlar cehennemine, e, madalyon kasacağız, yok item kasacağız. Sıfırdan nereye kadar gideceksek gideceğiz ve bırakacağız arkadaşlar. Kafanıza yatar ise beraber oynayacağız, videosunu çekeceğiz. Dediğim gibi tek bir kuralım var. Yaş falan fark etmiyor. Saygı, sevgi çerçevesi içinde ufak şakalaşmalar falan olabilir. Sorun yok. Ee, ama hiçbir şekilde hile ya da ek programı falan yapmayacaksınız. Ee, eğer ki bu kurallar size uyarsa, tamam abi ben de varım, ee, seninle birlikte başlarız diyorsanız on kişiye ulaştığımız an beraber başlayacağız.
on kişiyle kasılacağız. Parti yapacağız. E, gruplar halinde kasılmaya devam edeceğiz. İtem dağılımı yapacağız. E, işte beceri kitabı dağılımı yapacağız arkadaşlar. Hiç değilse görev yapmadan kasılacağız. Önemli görevleri yapacağız sadece. E, ondan sonra da sırf yaratık keserek kasılacağız arkadaşlar. Başka hiçbir şey yapmayacağız. Çünkü ben, e, artık cidden yaratık keserek kasılmayı özledim. E, yeni çıkan oyunlarda yok abi. Hani yaratık kestiriyor ama sırf görev istediği için o yaratığı kesiyorsunuz. Kesmezseniz de o itemi sana vermiyor. O itemi de yaratıklardan bulmak çok zor. Bulsan da hiçbir özelliği olmuyor. Hadi ona özellik ekleyeceksin. Bir şeyler yapacaksın. Zaman kaybı. Ee, yani şu an Dragon Nest olsun, Raiders olsun, Blade and Souls olsun, D C Universe, Dragon Prophet, yani şu beş oyun olsun. Hatta Arklord iki de vardı. Ee, sırf görev ağırlıklı, sırf görev ağırlıklı insanı sıkıyor. Ee, benim istediğim eskiden olduğu gibi kasılmak, emek harcamak, görev falan umurumuzda olmadan item kasmak, yaratık kese kese. Ee, bunları istiyorum. Eğer ki kafanıza yatarsa arkadaşlar videonun altına yorum atarsınız. Dediğim gibi on kişiye ulaşırsak Metin ikiye başlarız. Herkesin bilgisayarı zaten Metin ikiyi kaldırır. Ee, sevgi, saygı çerçevesi içinde beraber kasılır, oynarız arkadaşlar. Ee, eğer ki Metin iki istemiyorsanız, başka oyun varsa Metin iki tarzı, yaratık kese kese kasılacağımız, eğleneceğimiz bir oyun var ise lütfen yorum atın. Ee, ben mesela gönül isterdi ki Perfect World International'ı hep birlikte oynayalım. Ee, fakat o da son zamanlarda yeni sisteme geçmiş. Yeni sistemde görev ağırlıklı olmuş arkadaşlar. Ee, hatta sevdiğim oyundan bir anda soğuma kıvamına geldim. E, hatta bazen şans veriyorum, işte giriyorum, oynuyorum falan. O görev muhabbeti beni çok sıktı oyunda. E, şu dediğim gibi iki üç senedir, e, firmalar çok salakça bir olay yapıyorlar. Bence olayı değiştirmeleri lazım. Açık dünya açık dünyadır. E, kısıtlamalar getirmemeleri lazım. Her neyse, sözü fazla uzatmayacağım. Notları zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Like atmayı unutmayınız. Beğenmezseniz de sorun yok, canınız sağ olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. İyi günler.